Merhaba, ben Ahmet Yusuf. Şirin Kalpler Anaokulu'na gidiyorum. 6 yaşındayım. En sevdiğim hayvanlar ikiz bebekler ve iki tane yavru köpek.
Benim adım Zeynep Salih. Şirin Kalpler Anaokulu'ndayım. 6 yaşına girdim. Bir de en çok ders yapmayı seviyorum. Tek başıma yemek yemeyi. Bir de tek başıma ders yapmayı. Ama çok seviyorum ki hiç bırakamıyorum.
Merhabalar, benim adım Ayşe Ümeyra. Şirin Kalpler Anaokulu'na gidiyorum. Sınıfım Civcivler, 5,5 yaşındayım. İngilizce öğrenmeyi, boyama yapmayı, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Nisa. Şirin Kalpler Anaokulu'ndan bir öğrenciyim. 5 yaşındayım. Resim yapmayı çok severim. Şarkı dinlemeyi çok çok severim.
Merhaba, ben Hakan. Şirin Kalpler Anaokulu'na gidiyorum. 5 yaşındayım. Gezmeyi, eğlenmeyi, etkinlik yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Esila. Şirin Kalpler Anaokulu'nda bir öğrenciyim. 5 yaşındayım ve oyun oynamayı, şarkı söylemeyi çok severim.